Sen ne yaptın peki iki gün boyunca evde?
Uyudum.
Sadece uyudun mu?
Bir de saçlarımı kestim.
En son ne zaman yemek yedin?
İki gün önce.
Ya senin bu takımını yerim.
Çok tatlı olmuş.
Beliscan, özür dilerim.
Kız ne özrü, olur mu öyle şey? Ne olacak sanki? Oh, mis gibi oldu.
Nisan neden yerde? Renkun neden yerde?
Oturuyor, oturuyor, oturuyor.
Nisan!
Daijoubu, daijoubu. Daijoubu, merak etmeyin.
Nil? Niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Yui sen misin?
Hay benim.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Parti çok güzeldi.
Gerçekten beğendin mi?
Hay, hayal ettiğim gibi tam. Artık daha da
Geçen papsa yarın uğrasam olurdu.
Aa, Yui.
Hayır, ben daha iyiyim artık, toparladım.
Çantada dürümler var, al ye diye.
Yui. Ben yakında gideceğim.
Hayır, ben de böyle daha duygusal bir şeyler söyleyecek falan sandım.
Yui.
Sen hep en yakın arkadaşın olarak kalacaksın. Sen neredesin?
Ben avukattayım şimdi.
Ne zaman bitecek işin?
Bir yere, yere sekiz dakika herhalde.
Tamam, nerede buluşalım?
Hmm. Bitti ara, ben seni aramaya geleyim.
Tamam.
İyi misin?
Hayır.
Tamam, ben geliyorum, hadi bay bay.
Yani hayat dediğim buysa ben yaşamak istemiyorum bu hayatı.
Aa, e hadi gel atlayalım buradan. Koş hadi kalk bakalım. Hayat birine ne sanıyorsun sen? Ne olmasını bekliyorsun? Güllük gülistanlık değil.
Bir yıl önceki gibi olsun. Market onun önünde oturalım hep beraber. O zaman da demezler mi?
Demezler. Yürü demezler.
Ama Sakura gitti. Havaalanında on bir gibi bir uçak e, varmış. O bindi ve gitti, o da Japonya'ya döndü.
Bana haber vermedi.
Sen de biliyorsun diye düşündüm.
Bilmiyordum, ben ona hediye verecektim.
Çok üzüldüm. Demo uçağa bindiler artık. İstersen Japonya'ya kargolayabilirsin. Konnichiwa Yui.
Beni kaçırdılar.
Kim kaçırdı seni Yui?
Beni bana soygun için beni kaçırdılar.